Merhaba. İşte Arduino yani NodeMCU ile ekranı bağlamak için yine bir şeylerle uğraşayım dedim. O yüzden ekranı lehimlemem gerekiyordu oradaki pinleri. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın şimdi. Bunu böyle lehimledim ama çok kötü lehimledim ya. Bir dakika bir netleştireyim. Heh, gözüküyor. Yani hani daha kötü lehimlenebilir mi bil-, bilmiyorum ama şey oluyor. Mesela burayı lehimleyeceksiniz ya, hani böyle dip, dip dibe birbirlerine değiyorlar falan filan, bir de onu ayırmakla uğraşıyorsun. Öyle. Burayı da lehimledim. Bu da çok kötü. Bir de şey oluyor. Mesela ben bunu böyle lehimlemeye çalışırken birbirlerine değiyorlar. Değince olmuyor. Hani ayırmam gerekiyor. Bir de ayırmak için bir daha uğraşıyorum. Ayıramıyorum. Daha da çok birleşiyor. Öyle öyle. Neyse. Bir şey yapmaya çalışıyorum. O yüzden bunu bu kısmını çekeyim dedim. Tam lehimlerken çekecektim fakat hani unuttum. Bir de inanın çok zahmetli. Çünkü tek başımayım. Öyle. Tamam. Bay bay. Yani bu, bu kısmı diğer kısımlarla birleştirebilirim. Ya da bunu tek koyarım. Ya da bunu tek koyarım. Merhaba. Ee, az önce lehim yaptığımı göstermişim. Daha doğrusu siz az önce gibi geliyor ama hani saatlerdir uğraşıyorum. Lehim çok kötüymüş. <laughs> Şey, kabloları taktım çıkar yani çıkardım. Başka şeyler kullandım. Başka kütüphaneler, başka kodlar vesaire vesaire. Şu an saatler ve hani baktığım zaman hani lehimde de hani öyle bir sıkıntı gözükmüyordu. Az önce dedim işte bari lehimi baştan yapayım dedim. Yani olan lehime şeyi lehimi tuttum, çıkardım, ondan sonra tekrar yaptım. Bence hiçbir fark yoktu. Yani daha iyi değdirdim ama hani bence önceden de değmiyordu. Hani sorun yoktu ama şu an çalışıyor. Şimdi gösteriyorum. Ekran yapmak istiyordum. Şu anda yani başka şey yapacağım da şu anda ekranımız çalışıyor. Bu aslında sarı fakat telefondayken beyaz gibi gözüküyor ama sarı şu an. Neden böyle bilmiyorum. Şu an beyaz gibi görüyorsunuz ama sarı yani. Gerçekten sarı. Buradan istediğimi yazabiliyorum buraya. Mesela şey yapayım. Mesela T T T T yazdım gördüğünüz gibi. Buraya şimdi geldim. Şu an bu yüzde şeklinde şey oluyor. Bir dakika. Bir yüzdesini bir başlasın şey yapacağım size. Göstereceğim. Bakın şu an yüzde yedi, yüzde on beş, yüzde... Heh, şimdi birazdan buradaki yazı değişecek. Orası yüklenince. Tabii bu böyle kontrol edilmeyecek. Başka şekilde olacak da da şimdi olacak. Şimdi göstermek için yapıyorum. Şu an yüzde yetmiş altı, seksen dört, doksan iki.
Gördüğünüz gibi değişiyor. Şu an için böyle görünüyor fakat hani ilerleteceğim. Başka şeylerle birleştireceğim. Şu an çalışan bir ekranımız var. Bay bay. Aa, ses. Ha. Merhaba. Şu an hala yapmaktayım. Şu an yaptığım şeyi gö- göstereyim. Önce ne yaptığımı söyleyeyim. Şu anda bir sinyal gönderiyoruz. Herhangi bir sinyal ve hangi sinyali gönderirsek gönderelim bizim daha benim daha önceden ayarlamış olduğum sinyali gönderiyor. Yani şu an hani aynı sinyali değil de ilk başta ben bir sinyalin geldiğini tespit edebiliyor muyum? Tespit ettikten sonra da belirlediğim bir sinyali gönderebiliyor muyum? Onu test ettim. Şu an onu yapıyoruz. Bir dakika. Şimdi gösteriyorum. Şimdi gösteriyorum. Bakın şimdi şu an şeyimiz bu. Cihazımız bu. Burada sadece burada şu an bu, bu yani şu ekran hariç diğer şeyler çalışıyor. Şöyle yapıyorum. Bir dakika, şurada U S B'si var. U S B'yi takayım. Tamam. Şu an çalışıyor. Elimizde bir tane kumanda var. Kumandaya bastığım zaman burada kırmızı ışık yanacak. Daha sonra buradan da iki, iki saniye sonra mı beş saniye sonra mı ne, buradan da belirlediğimiz bir sinyal gidecek. Mesela şu an bir şeye bastım. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi değişti. Bakın. Elimi çektim. Bir daha yapayım, dur. Bastım. Ulan bozuldun mu? Demin çalışıyordu. Heh, gördüğünüz gibi çal-, çalış şimdi. Bir daha yap-, yapıyorum. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi çalışıyor. Öyle. Şu anda ilk başta hani herhangi bir sinyali gönderiyorum. Daha sonra gelen sinyalin aynısını kopyala ve onu gönder şeklinde yapacağım. Daha sonradan da gelen verileri kaydet gibi şeklinde yapacağım. Neyse, bay bay. Merhaba. Şimdi siz videoları böyle birleşik gibi göreceksiniz ama ben parça parça çek-, çekiyorum. Şimdi yaptığım şeyi söyleyeyim. Şey, he, gelen sinyali iki saniye sonra aynısını tekrar gönderiyor. Böylece sinyali kopyalayabiliyoruz. Yani mesela bir sinyal gönderiyorum. iki saniye sonra gönderdiğim sinyali aynı göndererek böylece aldığı sinyali tespit edip tespit ettikten sonra o sinyali tekrar üretip tekrar sinyali dağıtabiliyor. Tekrar paylaşabiliyor. Şimdi onu gösteriyorum. Şimdi bakın. Kumandamız şimdi diyelim ki şuradaki yani düğmesini boş verin. Bu bastıktan sonra burada nasıl neyin değiştiğini görün. Düğmesine bastım. Gördüğünüz gibi oradaki süre bitti. Ha, bir dakika dur. Şu an buradaki ışığı burada da o yüzden biraz yukarı kaldırayım ışığı. Şey yapamıyoruz şu an tam ışığı hani böyle hani kumandada böyle tam karşıda tut, tutulur yani. Böyle tam karşısına tutmak gerekiyor. Bir dakika. Tamam. Işığımız burada. Buradan buraya çekiyor. Burası da sinyalimizin aldığı yer. Bastık düğmesine. iki saniye sonra. Kral demin çalışıyordu bu. Bir daha basayım.
Bir daha bastım. Olmadı. E demin çalışıyordu. Ya bunu böyle tutasım da hiç gelmiyor ama çünkü şeyden dur. Aha. Bu sefer çalışacak sanırım. Bir dakika. Heh, bakın şimdi. Bastım, elimi çektim. Gördüğünüz gibi şey. Mesela buna bastım ya, üstteki saat yani değişiyor. Şimdi mesela turboya bastım. Lan değişsene. Bir daha bastım. Dur. Bir daha bastım diye bekliyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi değişti. Şimdi buna yandakine bastım, şu sessiz şeye. Yine bastı oraya. Yani oraya basarsak hani şey oluyor, değiştiğinden dolayı öyle. Şimdi arttırmaya bastım. Bir daha basayım. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi kapata bastım. Bu şekilde bir şey yaptım. Bu arada hani sinyal bazen hani şu an büyük, büyük oranda çalışıyor ama bazen çalışmıyor. Onun sebebi de şu. Sinyal giderken bazen böyle mükemmel doğru gitmiyor. Bazen hani bir sürü sinyal gidiyor, bir tanesi doğru oluyor. Çünkü bazen kumandayı tam basarken titretirsen ya da başka sebeplerden dolayı sinyalin de- değeri değişebiliyor. Aslında birkaç tane sinyal gönderdiğinden dolayı illa bir tanesi bunu çalıştırıyor, tutuyor. Fakat bu ilk gelen sinyali aldığından dolayı ve hemen direkt bekleyip sinyalin aynısını göndermeye çalıştığından dolayı o ilk başta bazen bozuk sinyal gelirse sonrası doğru bile olsa o, o ilk o ilk sinyali gönderiyor. Diğer doğru kısmı hiç işlemiyor çünkü zaten ilk başta bul, buldu ve duruyor. Şimdi onu ayarlamaya çalışacağım. Şimdi şöyle yapacağım. Bütün sinyalleri al, daha sonra işleme koy. Bay bay. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi ne yaptığımı göstereyim. Yani aslında yani şey, siz bunları videolar sıra sıra konunca hepsini aynı anda göreceksiniz ama öyle değil. <laughs> Bir zaman gerekiyor, bir şeyler gerekiyor. Mesela şu an telefonu şarja taktım. Şarjı yüzde beş falanmış. Şimdi gösteriyorum. Önce ne yaptığımı söyleyeyim. Sinyali gönderiyorum. Sinyali kopyalıyor. Bir süre sonra diğer sinyalleri de gönderiyor. Gösteriyorum. Bunu çektim mi bilmiyorum ama şu an çektim. Şimdi bakın, bu bizim kumandamız. Şey, bu bizim vantilatörümüz. Bu da bizim kumandamız. Böyle biraz şeyli koydum ki hani şuradan ışık gönderiyor. Şuradan, şuradaki aslında kumandanın ışığı. O yüzden. Şimdi bakın. Bakın şimdi. Düğmelerine basacağım. Sonra sırayla hepsini bir daha gö- göndereceğim. Buna bas. Bakın şimdi böyle gönderdim. Gönderiyor aslında şuradaki kırmızı ama ışıktan dolayı şey olmuyor. Bir dakika. Bunu biraz şöyle koyayım. Sinyali gönderince burada burada kırmızı ışık yanıyor, haberiniz olsun yani şey yapabilirsiniz. Bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi kopyalandı. Bakın şimdi bir daha gö- gönderiyorum. Yani ben hangisine basarsam ona bas basıyorum mesela. Bak şimdi. Üç kere bastım ona. Gördünüz? Bak bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Aa. Aa sonradan bastı, dur. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Dur, daha basmadım, dur. Diğerine neden basmadı? Neyse. Sıkıntı yok. Bu kadar olur. Zaten ben başka şey için kullanacaktım. Şu anda işime yarayacak gibi. Tamam işte şu an bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunu başka şeylerle birleştireceğim. Bir yerlere göndereceğim. Bir yerlerden gelecek o veriler. Bir yerlerde kaydedeceğim verileri falan filan. Yani şu an hani amacım bu değil. Fakat istediğim şeyi yapmaya giderken böyle bir şey oldu. Bunu kullanarak yapacağım. O yüzden hani böyle iki tam iki yani çok da konuşamıyorum ya. Yani böyle tam e, iki saniye çalışıyor. Yani iki saniye içinde o tuşlara basmam gerekiyor. O yüzden az önce sıkıntı oldu ama zaten bu benim ihtiya- zaten bu benim ihtiyacımı karşılayan bir şey. Daha farklı yapmak istemedim. Böyle yaptım. Tamam. Bay bay. Aa ses. Merhaba. Normalde hepsini çektikten sonra yayınlayacaktım fakat şey çok uzun oldu. Bir de uğraşıyorum hala ve daha başka başka şeyler de yapacağım. O yüzden şimdilik bu kadar. Diğer kısımda diğer kısımları da yaptıkça onları da eklerim daha sonradan. Bay bay.